Evet, selam.
Bak kızım ne kadar güzel kardeşin. Aa, gerçekten.
PK XD başlıyor. Bugün Maya'nın bebeği doğdu biliyorsunuz ve Mia kardeşiyle tanışacak arkadaşlar. Bakalım nasıl anlaşacaklar, çok merak ediyorum. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyiyiz Özgü. Sen ne yapıyorsun? Ha? Özgü.
Ne yapıyorsunuz Maya?
Özgü ne olsun ya, iyilik işte, sağlık. Mia'yı getirdim. Kardeşiyle tanışacak Özgü. Ne oldu Özgü ya?
Maya çarpılıyor musun Maya?
Hayır. Ne var? Yürüyorum Özgü. Ne oldu?
Yürüyor musun? Aa, aa cidden yürüyorsun.
Ne oldu Özgü? Yürüyorum tabii.
Mia ne yapıyorsunuz?
Ya ne yapayım ya? Annem beni buraya getirdi. Üf, kardeşimle tanışacakmışım.
Evet ya sen Maya git ya.
Ay evet kızım, ne var ya? Dur Özgü, bir şey anlatıyorum çocuğuma. Evet çocuğum, ne var yani? Kardeşinle tanışıyorsun işte. Kardeş sevgisini öğreteceğim ya.
Tövbe tövbe.
Özgü çekilir misin önden? Çarpacağım şimdi sana da. Ha, tamam. Hadi yavrum o zaman Özgü bebeği getirir misin? Bu arada ismini açıklayacağım.
Gerçekten mi?
Evet, isim koydum Özgü.
<laughs> Öyle mi?
Tamam mı Mia? Bak iyi anlaşacaksın. Kardeşine sakın zarar verme. Ya anne niye zarar vereyim ben? Allah'ım ya Rabbim. Beni minnacık hap kadar çocuk zannediyor. Anne ben ergenliğe girdim. Ay canım benim, canım canım. Anne beni öyle sevme lütfen.
Ya tamam. Allah Allah. Ve Mia bak.
Özgü getir bakalım.
Evet. Selam.
Bak kızım ne kadar güzel kardeşin. Aa, gerçekten. Çok güzel kardeşim. Sence beni sever mi Özgü abla?
Sever bence Mia.
Gerçekten mi?
Evet.
İsmini ben koyabilir miyim?
Evet. İyi tamam.
Aa, ama çocuğum yani ben koyacaktım ismini ya. Özgü.
Koyabilirsin yani Mia'cığım.
Bana da sormak ister misin Mia? Ha? Hani ben doğurdum ya. İsmini koyayım mı anne diye. Bak dönüyorum, dur bir dakika geliyorum sana doğru.
Maya
Çocuğum böyle yapma böyle şeyler.
Maya nereye gidiyorsun?
Özgü sen de bir şey söylesene ya. Ya Özgü abla, kardeşimin ismini ben koymak istiyorum.
Tamam Maya gidiyorsun.
Özgü ya. Vallahi ben böyle tahmin etmemiştim.
Bak poposu
Aa, tamam madem sen koy. Sen ne isim düşündün? Anne ya bir dakika. Ben koyacağım şimdi.
Çünkü ben ismini Muya olarak düşündüm de. Muya mı?
Muya, Maya, Mia, Muya.
Ne var Özgü, sence güzel değil mi?
Bilmem.
Ya anne hayır. İsmi Neşe olsun. Çünkü evimize neşe versin, değil mi?
Aa, evet, de bu erkek.
Ay gerçekten ismi Neşe olsun Özgü.
<laughs>
Tamam mı? Hadi koy ismini.
Tamam. Bak kişiliği eğlenceliymiş.
Aa, gerçekten abi.
Bak. Ha?
Ya Özgü ya.
<laughs>
Lütfen ama kızım böyle konuşma, kardeşine kötü örnek olursun. Değil mi Özgü?
Evet.
Ha?
<laughs>
Kardeşine kötü örnek olmaz mı sence de?
Olur.
Özgü kucağına alır mısın bebeğimi?
Ha, tamam ama duruyor yani.
Susamış da.
Of, su içireyim o zaman.
Su içir hadi.
Hadi bakalım. Aa, ikisi de mamaymış Maya. <laughs> Su yok.
Aa, Özgü git biberonunu al gel hadi.
Ben mi?
Aa, ben mi alsam acaba anne?
Aa, hadi git al gel Mia.
Hayır. Yani sen yorulma kızım. Özgü ne yapıyorsun ya? Abim abi diyor yani, bir sürü şeyler diyor yani.
<laughs>
Zarar verir bir şey olur mu?
Ne yapar Maya?
Özgü yapma böyle şey. Aa, Özgü ablam verir çocuğum. Sen şey yapma.
Gel bakalım Neşe.
Ama ya bro ben verecektim.
Gel bakalım Neşe. Ha? İçiriyorum Maya.
Su fışkırtacaktım ona sonra abi.
Aa,
Şakalaşacağız falan yani.
İçirdim Maya ama bu hala susamış. Neyse.
Bir yaklaştırır mısın Özgü abla?
Aa, tabii ki kardeşini sevecek.
Bakayım bu konuşamıyor mu?
Aa.
Ne zaman konuşacak?
Bilmem, konuşur.
Bir şey diyeceğim kanka ya. Ben de küçükken böyle miydim? Aa Özgü. Mia küçükken ne kadar tatlıydı değil mi?
<laughs> Evet evet, çok tatlıydı.
Ben böyle miydim?
Böyle değildin. Hatta Maya dedi ki hastanede Mia'ya söyleme ama.
Özgü!
<laughs> Mia'ya söyleme ama.
Ne dedi? Özgü!
Bu bedava.
Lütfen Özgü!
<laughs> Bu
Böyle yapma! Yapacaksan git buradan.
Mia'ya söyleme.
Git bizim evden. Aile içi huzursuzluğumuza sebep olacaksan git.
Bu pet çok.
Kızım ben dedim ki bu pet dedim aynı benim anneme benziyor dedim değil mi?
Ya onu ben dedim.
Ay gerçekten çok benziyor değil mi?
Hatta sen de dedin ki. Of, unut gitsin.
Aa Özge abla.
Efendim?
Benim küçüklüğüm nasıldı?
Bakalım fotoğraf albümüne.
Var mı albümde?
Vardır ya. Bak.
Aa, İnanamıyorum.
Nasıl?
Benim küçüklüğüm Evet ya, ne kadar güzelmiş değil mi Özgü?
Evet.
Ay daha dün gibi hatırlıyorum o günü. Sen hatırlıyor musun?
Aa evet hatırlıyorum. Ama sanki biraz kötü gibiydi.
Ne kötü gibiydi Özgü. Ben çok beğenmiştim değil mi? En çok ben dedim ki ay dedim Mia. Dedim ki seni gördüm ya ilk. Ay ne kadar güzel ya dedim. İyi ki rengeyi olmuş dedim değil mi Özgü?
Ya öyle demişti, şimdi hatırladım.
Ya demiştim, öyle demiştim. Ben de çok iyi hatırlıyorum. İyi ki dedim rengeyi olmuş. Başka pet olsaydı dedim. Ben dedim bu arada Mia'cığım. Dedim başka pet olsaydı hiç şirin olmazdı. Öyle dedim değil mi Özgü?
Öyle dedin sanırım. Bir düşüneyim. Aa.
Aa, Özgü ya ne kadar güzel değil mi Özgü? Ama ben şey Pamps olur diye düşünmüştüm ama olsun, rengi de çok güzel ya. Ay en azından renkli kedi falan mı olsaydı acaba? Neyse ya.
Maya.
Ne ya?
Hayır Maya. Sen çok farklı şeyler demiştin.
Ne demiştim ya?
Dedin ya benim bebeğim gerçekten.
Ha tamam. Ama çok güzel. Aa çok güzeldi. Tamam. Evet.
Cidden bu mu ya dedi.
Geri gider misin? Geri gider misin?
Bari renkli kedi olsaydı.
Özgü. Özgü abla.
Efendim?
Ya kardeşim bir bana doğru getirir misin?
Tabii ki. Al bakalım.
Aa, çok güzel ya.
Güzel değil mi?
Evet.
<laughs> Efendim?
Bir şey diyeceğim. Sence en çok beni mi sever?
Tabii ki en çok seni sevecek. Sen onun ablasısın.
Yani?
Yani en çok seni sevecek.
Bir de Mia'ya özenebilir değil mi Özgü?
Aa evet, Mia'ya özenebilir. Yani Mia nasıl davranırsa bu zamanlarda, yani bebekken onları duymuş olacak, Neşe de büyüyünce öyle davranacak.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya.
Ya.
Ya o yüzden keşke Mia çok güzel konuşsa. Güzel giyinse değil mi?
<laughs> Evet.
Niye abi? Ben güzel giyinmiyor muyum bro?
Bro ne demek Maya?
Özgü abla. Ha?
Tamam, çok güzel giyiniyorsun ama sen şu anda ergenlik dönemindesin. Neşe de...
Ben ergenlikte değilim abi. Beni dışlayamazsınız tamam mı? Yavrum kimse seni dışlamıyor. İyi misin sen?
<laughs>
Ha? Zaten çok çirkinim ya. İnanamıyorum abi. Ölmek istiyorum, anlıyor musun? Herkes bana bir karşı ya. Yavrucuğum senin hareketlerin değişti ya. Ondan herkes sana şey. Mami ya ben gidiyorum.
Mami?
Mami ne Özgü?
Ha?
İngilizceden ne demek?
Hadi ya. Bu niye bana İngilizce zannediyor? Kızım Türkçe'de ne oldu? Ya mami ya. Yeter artık. Yavrum bak sen beni dinle. İyice bir düşün taşın. Neşe senin gibi olabilir yavrum. Şu anda seni örnek alacak. Ne?
Evet.
Beni mi örnek alacak?
Evet. Sen ne?
Bana özenecek yani.
Evet. Sen ne yaparsan onu yapacak.
Hadi ya.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Sanırım akıllanıyor Maya.
Aa evet ya. Dur buradan ilerleyelim.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Gerçekten kızım.
Evet yani.
Sen ne yaparsan onu yapacak biliyor musun?
Aynısını yapacak, aynısını giyinecek.
Ya sen bro kanka diyorsun o da diyecek. Hatta o erkek çocuğu daha beter olacak değil mi Özgü?
Evet. Oğlum lan diyecek. Döverim lan seni diyecek.
Ve dövecek herkesi.
Evet.
Yanındaki tüm arkadaşlarını dayaktan geçirecek, falakaya çekecek. Çok mu oldu Özgü? Neyse dayaktan geçirecek kızım.
Evet.
Hepsini.
Dinozorlu şapka takacak.
Ya hem de dikenli.
Ya. Siyah ruj sürecek.
Hadi ya.
Hı.
Ve bunların hepsi
Senin yüzünden olacak.
yüzünden Ya ya İnanamıyorum. Tamam peki durun. Aa! Böyle iyi mi?
Maya bu sana çekmiş.
Yavrum çıkardın da güzel bir şey tak bari ha.
Çok çirkin ya böyle de. Kusura bakma da Maya.
Özgü sussana.
Sence öyle değil mi Allah aşkına?
Özgü. Ay benim çocuğum prensesler gibi çok güzel.
İyi o zaman bir şey takma Miyacığım.
Ben çirkin miyim yani? Tamam bir dakika. Bak bu var ya Neşe'nin çok hoşuna gidecek. Şimdi o kaplan ya. Bak şimdi.
Evet. Ne? Ay Maya.
Nasıl oldu?
Aa çok güzel.
Ben de kedi kulağı taktım gördün mü?
Evet.
Artık öyle konuşmak yok bro. Yani kızım öyle konuşmak yok derken bile araya bro'yu sıkıştırıyor Özgü.
Bro ne Maya?
Tamam anne ya. Mami alışkanlıklardan hemen vazgeçemiyor.
Ayrıca evimizde Türkçe kullanıyoruz. Çocuk yarı yabancı, yarı İngiliz, yarı Türk olacak.
Yani olsa kötü mü?
Değil aslında, biraz düşündüm de.
Yani neyse. Miyacığım sen ayrı evde oturmaya devam edecek misin?
Evet.
Evet anne ya. Teyzemle çok mutluyuz biz.
Tamam Mayacığım, ona karışma.
Neyse tamam. Özgücüm sen Neşe'ye bakar mısın? Ne? Sepet toplantısı var. Gitmem lazım.
Hayda. <laughs>
Gitmem lazım Özgü.
Miya'da da böyle olmuş. Şimdi ne toplantısı var? Benim niye haberim yok?
Bana bak. Sakın hasta etme bunda. Özgü.
Efendim?
Ama bu sefer bak 10 dakikalığına Tamam mı?
10 dakika sonra geleceksin yani.
Evet.
İyi tamam.
Bak güzel bak çocuğuma.
Tamam.
Özgü.
Sen oldu bil.
Bu evden dışarı çıkma. Bu sefer gizli kamera koydum. Vallahi çıktığını görürsem ışınlanıp gelirim.
Ya kameranın nerede olduğunu...
Pörtlerim burada. Eğer evden çıktığını bir görürsem, bir hissedersem Özgü, anında yanında biterim ha.
Tamam evden çıkmayacağım.
Sen bilirsin. Maya'dan dolayı çok kıllıyım sana.
Mia'dan demek istedin sanırım.
Mia'dan işte. Sinirden ne dedim biliyor muyum ben?
İyi tamam hadi git ya.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gidiyorum. Çok ararsın beni ha.
Mia'cığım sen de gitmek ister misin yoksa kalır mısın?
Ben gideceğim Özgü abla.
Neden?
Ya odamı toplamam gerekiyor. Bir de değiştirmem gerekiyor sanırım.
Neyi?
Çünkü kardeşime örnek olacağım ben.
Aa,
Simsiyah bir odada örnek olamam.
gerçekten mi?
Evet. Bir de yeni kıyafetler almam gerekiyor sanırım.
Aa.
Aa, aklını başına topladı, görüyor musun Özgü?
Evet.
Kardeşine kadar iyi geldi. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Uy canım benim.
Maya sen...
Aferin.
Maya'cığım.
Neyse ben gidiyorum.
Oğlunda köylü şivesi olacak, yapma öyle.
Hadi görüşürüz. Neyse. İyi ben de gidiyorum Özgü abla.
Işınlanmayı öğrendin mi? Ben seni yok edeyim.
Hadi yok et.
1, 2, 3. Evet. Kaldık seninle baş başa. Evet. Şimdi Neşe. <laughs> Bu ne ayol? Geğirdi mi o? <laughs> Enzubiller bir şeytanem, ben bakmıyorum lan buna. Ne yapıyor bu? Aa, Mia'dan biliyorum. Sen susadın mı? Su yok ki. Neyse ben su var mı bakayım bari. Ha Neşe. Bak ne diyeceğim. Bir kerelik şuradan içsen bir şey olmaz herhalde, değil mi? <laughs> Ne? İç. Ay boğuluyor mu acaba? Boğulmuyor herhalde. İyi herhalde. Su iyi mi? <laughs> Çok tatlı. Evet. Ben sana oyuncak da bırakayım o zaman. Bak, buraya böyle köpükler dağıtalım. Bak.
<laughs> Evet şimdi gel hadi çıkalım. Hadi çıkalım. Ama gel. Neşeli gel. <laughs> Oha. Gel kaydıraktan kayalım. Gel. Gel. Ay ben Maya'ya ne söyleyeceğim şimdi ya? Çıkmıyor. Buruş buruş olacak. Neyse suyu biraz soğutayım bari. Suyu azıcık soğutayım mı? Çok azıcık ya. <laughs> Allah ben Maya'ya ne diyeceğim ya? Buruş buruş olacak çocuğun her yeri. Tamam azıcık soğuk yapayım. Soğuk yapayım. Ne olacak ki? Ne kaybedersin sanki? <laughs> Ay göreceğim ya. Allah Allah ya. Allah Allah. Ah, çıkacak mısın? Suyu mu soğutayım? Geliyor musun sen? Ha? Gelmiyor musun? <laughs> Tamam gel hadi çıkalım. Allah'ım ben bunu nasıl çıkaracağım ya? Bak gelirsen sana elmas veririm. Altın veririm. Oyuncak veririm. Halı veririm. Para veririm. Her şey veririm. 5 tane daha havuz veririm. Oda veririm. Ev veririm. Yatak veririm. Halı vereyim. Oturak vereyim. Tabure vereyim. Kurabiye yapayım. Allah senin. Neyse. Donumu mu vereyim? Ne istiyorsun? Düdük istiyorsun. Tamam düdük alıp gel. Ben sana düdük alıp geliyorum. Merak etme. <laughs> Neyse. Onun çıkacağı yok. Ben en iyisi burada bitireyim Maya'yı. Ne diyeceğim bilmiyorum ama. Buruş buruş olacak çocuk. Sus! Sana sus dedim! Unutun gitsin arkadaşlar. Bu susmuyor. Neyse ben bu sudan çıkarmaya çalışayım bari. Buruş buruş oldu çocuk ya. Bulldog köpeği puk gibi çıkacak. Evet arkadaşlar ben bugünkü videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.